Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Bugün yine gündemi konuşmaya ve tartışmaya tabii ki devam edeceğiz. Gündemimizde ne var? Elbette ki okulların açılması, trafik ve PCR testinin zorunlu hale getirilmesi. Tüm bu soruların yanıtlarını siz de merak ediyorsanız Söz Milletin programı başlıyor. Efendim, pandemi dolayısıyla ara verilen yüz yüze eğitim başladı. Neler söylersiniz?
İyi söylem çünkü mecbur olacak 2 sene, 1,5-2 sene oluyor nerede. Pandemiden dolayı gidemedi okula. Şimdi kendileri tedbirlerini alırsa okula gitmelerini iyi derim.
Tabii yani 2 yıl az bir süre değil. Her ne kadar evden çalışmayla iş atlatılsa da
Hiç olmuyor zaten. Evden çalışma, bizim çocuklar da vardı, evden çalışmaya olan sorunlar vardı. Onlar şimdi buradan ayrıldı, Samsun'a gittiler. Ondan sebep yani burada bende yok yanımda.
tabii umarız bu telafi edilir. Siz bundan sonra kaygılı mısınız? Yani okullar açıldı. Acaba tekrar bir problem yaşar mıyız? Kapanmaya gider miyiz?
Kapanmaya gitmeyeceklerine ben yani ümit ediyorum. Çünkü kendilerine biraz kayıracaklar. Okuldaki öğretmenler de kendilerini kayıracaklar. Okulları inşallah devam edecek.
Peki siz aileler olarak kaygılı mısınız çocukların geleceği konusunda? Yani sağlık açısından kaygılı mısınız?
Ben kendimi, sağlığımı düşünüyorum. O aşılarımı da yaptım. Artık bilemem öbürlerini.
İşte tüm mesele bu. Yani verilen görevleri yapmamız lazım. Devlet eğer bilim adamları olsun, doktorlar olsun, şunlar bunlar olsun bunu önermişse hepimiz bu kurallara uyacağız.
Evet.
Tabii aşı olmayanlar da var. Onlara saygı duyuyoruz. Bu tam bu anlamda PCR testi zorunlu hale geldi. Yani aşı olmuyorsunuz ama madem aşı olmadınız o zaman bu testleri yapacaksınız deniliyor.
Testi yapsınlar ve aşı olmaya da isterseler olsunlar. Çünkü kendilerinin o kendi bilecekleri iş. Ona bir şey demiyorum. Yalnız aşı olmaları da iyi. Kendilerini konuşuyor. Bir de dışarıdakileri de korumak lazım. Sadece kendileri içeriye kapatıp da dışarıdakileri koruması daha iyidir, değil mi? Onu da düşüneceksin. Yani ben seni düşünmezsem, sen beni düşünmezsen o zaman daha fena olur.
Tabii onlar benim özgürlük alanım diyor.
Daha kötüye gider iş.
Tabii bu karar genişletildi. Yani inşaat işçisi bile eğer çalışıyorsa, bir hafta dışarı çıkıyorsa, çalışıyorsa haftada bir mesela PCR testinden geçecek. Evet. Olumlu bir duruş.
O daha zor olur bence, aşı olsun daha iyi.
Artık tabii karar onların. Yani kimseye zorla aşı yaptırılması söz konusu değil.
Tabii kimseye bir şey diyemezsin, o da doğrudur. Onun da bir sebebi vardı belki, bilmiyorum artık ben başka sebeplerini. Olmayanların sebebi nedir bilmiyorum, evet.
Tabii saygı duymak zorundayız.
Evet.
Son olarak İstanbul'un trafiğini soracağız ki biliyorsunuz zaten kaos halindeydi. Okullar da açılınca işin içinden çıkılmaz hal aldı. Evet.
Hakikaten şimdi öyle, doğru.
Siz mesela nerede oturuyorsunuz? Gidiş gelişiniz nasıl oluyor?
Ben Beykoz'da oturuyorum. Gelirken epeyce yani zorlandık. Marmara'ya binene kadar yani epeyce zorlandım.
Bayağı bir zor değil mi?
Evet, evet, evet.
Aslında bakın kıymetli izleyiciler, bir ufak anımı, yakın zamandaki bir anımı paylaşayım sizinle. İş gezisi dolayısıyla Trabzon'dan geldik. Tam havalimanından indik. Valizleri alacağız ki kameraman arkadaşımın annesi rahatsızlanınca bir saat sonra kalkan uçakla Trabzon'a doğru hareket etti. Biz de özellikle ben havalimanından çıktım. Beylikdüzü'ne kadar anca varabildiğim bir sürede yaklaşık 15 dakika sonra arkadaşım, yani kameraman arkadaşım Trabzon'a inmiş oldu. Düşünebiliyor musunuz? Ben İstanbul Havalimanı'ndan Beylikdüzü'ne gidene kadar 3 saat geçiyor. Ama arkadaşımız bu süreçte Trabzon'a varıyor. Yani varın siz trafiğin nasıl bir keşmekeş içerisinde olduğunu siz hesaplayın ki bu dediğim saatler de saat 9'dan sonra, yani akşam 9'dan sonra. Bir de sabah olsaydı herhalde arkadaşımız Amerika'ya gidecekti. Biz halen yolda kalmış olacaktık. Peki sizce nasıl bir çözüm olması lazım? İstanbul'da trafik nasıl çözülür?
Onu biliyorum ki bu yani bu o kadar araba zamanında çıkmalar lazım. Değişik zamanlarda. Şimdi okulların zamanında birkaç millet geç ya erken çıksın. Okulların sebebiyle bu devam edecek bu.
Ya bir de şu var, yani bakıyorsunuz her arabada bir kişi var. Yani toplu taşımayı kullansa.
İşte onu diyorum işte ben o zaman toplu taşımalara binmezler onlar. Onu ben sana söyleyeyim de. Onlar kendi arabalarından başkasına binmezler. Onun için onlar ya erken çıkacaklar veya biraz geçe kalacaklar. Okullar 9'u geçtikten sonra ondan sonra devam etsinler 12'ye doğru. <laughs> Evet.
Doğru. Peki yetkililere bir mesajınız var mı İstanbul özelinde?
Hayırlı işler dilerim. Başka ne diyeyim? Hepsi de aynı çalışıyor kendi kendilerine artık. Herkes bildiği gibi çalışıyor. Biz de bildiğimiz gibi düşünüyoruz.
Efendim çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Siz de teşekkür oldu. Sağ olasın.
Efendim okullar açıldı biliyorsunuz. Onu soruyoruz. 2 yıldan sonra açıldı. Neler söylersiniz?
Şimdi ben basında gördüğüm kadar her basıncı söylediklerini basına gelmiyor. İşine geldikleri yansıtacak, işine gelmeyeni yansıtmayacak. Tabii şimdi önce aşı çok önemlidir. Bak görüyoruz aşı, ben iki aşım oldum. Üçüncüye de yapacağım aşımı. Daha hele ülkede kanun gelmiyor adam aşı olmaya. Aşı olmayan beni tehdit ediyor. Zorunlu devletin yapacağı iş kanunu bir an önce getirip de bu insanlar herkes aşı olsun. Ha aşı zararlıysa zaten niye aşı yaptırıyor diğer insanlara yani? Uzmanlara hayır bak şimdi aşıdan başlıyor. Sen okul açmasına aşıdan. Önlemler alırsa okullar açılsın. İnsanlar cahil kalmasın. Çocuklar bir an önce eğitimini yapsın. Eğer risk varsa, yani uzmanlar riski varsa onu da önlem alsınlar. Açılsın yani, risk yoksa açılsın. Neden açılmasın? Aşıya da aşı yaptırsınlar. Bu ülkede herkes aşı olsun. Şimdi bakıyorsun aşı olan olmayanı daha çok olmayanlar hastalanıyor bu arada. Gördüğümüz kadar. Bir an önce aşı yaptırsınlar. Yani yasa gelsin aşı yaptırsın. Herkes aşı. Mecbur bıraksın şeyden.
Yani mecburi yaptırsın. Yaptırmayana yatırım uygulansın. Yani yaptığın bir şeyler yapsın. Yani mutlaka aşını olsun yani. Ben aşı olmuşum, adam aşı olmuyor. Olmuyor mu? Olur mu şimdi? Bu aynı yerde yaşıyor. Aynı ülkede yaşıyor. Bazı dünya standartlarına en üst düzeye çıkmamız lazım. En üst biz uzmanlar, çoğu uzmanlardan üstündür dünyada baktığım zaman basında, televizyonlarda. Onları bir an önce hayata geçirmek lazım. Öyle lafla değil.
Komple teorisi çok fazla var. Özellikle sosyal medyada hesaplar gizli oluyor, saklı oluyor.
He. Tamam. He. He.
Öyle bir şeyler pompalanıyor ki.
Yok, o devlet ne dese odur. Ben o gizli şeyleri onlara inanmıyorum. Şimdi devletin en önemli güvendiğimiz yer devlettir. Rastgele konuşuyor, onu da ciddiye almıyor yani halk ciddiye alamaz. Devletin yetkili durum neyse onu uygulasın. Yani o konu terörü bizi ilgilendirmez o. O şahsıdır ve istediği kişi sosyal medyada adam konuşur. O ciddiyetini korumaz. O ciddiyeti korumaz. Devletin ciddiyeti önemlidir. Mesela şimdi bazı gördüğüm kadar anlatıyorlar. Kriz dünyanın her yerinde var. Eskide sıkıntılar yok muydu? Eskide fakirlik yok muydu? Eskide daha çile çoktu. Bazı rastgele konuşuyorlar. Sanki önce bahçe, gül bahçe gibi her şey gülistanmış, güzel yaşanıyor. Öyle bir şey yok. Eskide de ben gördüm, bugün de gördüm.
Tabii dezenformasyon çok fazla.
Çok. Ama
Tabii şimdi ama tabii konumuz genelde okul üzerinden. Şimdi bir de aşıdan bahsettik.
okul açılsın.
Bir de mesela PCR testi dediğiniz gibi mesela PCR testi zorunlu hale geldi.
Benim Ya zorunlu gelmesi lazım.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Açılsın yani. Ben karşı değilim, açılsın. İki sene de zaten çocukları şey üzerine okutturuyor. Onları geri kalabilir diye düşünüyorum. O insanların da o çocukların hakkıdır yani. Eğer sıkıntı yoksa açılsın. Neden açılmasın? Yani onu düşünüyorum.
Peki aşı olmayanlara da PCR testi zorunlu geldi.
Uygulama zorunlu getirsin. Aşı olmayanı da almasın.
Zaten şu anki uygulama o şekilde.
Yani olumlu buluyorum.
Yani olumlu buluyor musunuz?
Yani devletin ne dediği her şey olumludur. Devlet uzmanları ki eğer bu ülkeyi düzgün yönetiyorsa başkaları ne demiş önemli değil benim görüşüme göre. Bu ülkede ben yaşıyorsam. O rastgele konuşan önemli değil. Benim de 4 çocuğum okudu, benim çocuklarım da okudu. Ben çocuk şu anda torunum okula gidecek. Neden gitmesin ki? Neden evde akşama kadar uğraşıyor? Bu cahil kalsın ki? Yani benim torunum da
Mesela şimdi diyelim ki ben aşı olmadım. Ben dedim ki işte bu benim özgürlüğümdür. Ama ben geldim size bulaştırdım.
özgürlüğündür ama beni de engelleyemeyecek. O zaman şey sana uygulansın. Ayrım yapılsın o zaman. Desin ki aşı olmayanı ayrı yerde eğitim verin, ne oluyorsa olsun. Devletin ne dese o önemlidir. Benim dememle geçer, herkes kendine kafana göre olsa olur mu? Devletin ne dediği o önemlidir. Yani devlet risk varsa, bak şimdi başta söylüyorum. Risk varsa açılmasın. Risk yoksa neden açılmasın? Risk uzmanlarımız bilmiyorsa da kim bilecek? Ben mi bilecek? Sokaktaki vatandaş mı bilecek? Adamın çocuğu, adam zaten çalışıyor bilmiyor. Hani cahil mi kalsın? Onu demeye çalışıyorum. Devlet bir an önce yani yapsın yani açılsın. Ben ona karşı değilim. Sıkıntı yoksa açılsın. Bak şimdi sen diyorsun ki bazılar diyor ki işte okul açılmasın. Gitsin metrobüse bir baksın. O adam akşam çocuğun yanında oturuyor, yemek yiyor.
Ya şimdi abi ben geldim. Ta Arnavutköy'de buraya geldim. Akşam torunumla yemek yiyeceğim. Risk varsa ben kaç kişiyle görüştüm gideceğim şimdi. Demek o sıkıntı olmuyorsa da okulda mı sıkıntı olacak?
Maalesef her
Ya risk varsa bak şimdi sokakta da risk var. Açılsın, ben ona karşı değilim. Öğretmenler ne gerekiyorsa yapılsın. Ona karşı değil, açılsın. Yani mutlaka açılması gerekiyor diye düşünüyorum.
ki zaten açıldı. Bir diğer konumuz da ülke gündeminde biliyorsunuz bir de aslında trafik var. Aslında biraz da biz gündeme getiriyoruz ki belki çözüm bulunur.
Ha.
Zaten bir trafik kaosu vardı.
Ha.
Okullar da açılınca iyice işin içinden çıkılmaz hale geldi. Trafikle ilgili neler söylersiniz?
Trafik şimdi bak, trafik düzenlemesi olması lazım bazı yerlerde. Trafik zaten bitmeyen bir sorundur. Trafik bugünkü sorunu değil ki. Ben 1980'de İstanbul'a geldim, trafik vardı. Bugün de var. Yani trafik var diye biz şimdi hiç okulları açmayalım mı? Öyle bir şey yok.
O anlamda demiyorum.
Trafik genel olarak o sıkıntı değildir.
Yani genel olarak trafik.
Herkes bekler 20 dakika sonra gider okuluna. Sıkıntı olmaz. Ben mesela şimdi adam trafikte bir yarım saat işine geç kalıyorsa 10 dakika servis geç kalsa onda sıkıntı yapmasın. Kanunu uygulansın, adam sıkıntı 5 dakika sonra gelsin dersine.
Yok, zaten okullarla ilgili değil sorum.
Değil.
Yani genel olarak.
Yok yok, sıkıntı yok trafikte.
Mesela peki trafiğin çözümüyle ilgili size yeterince proje üretiliyor mu?
Şu anda %100 bu projeler uygulandı. Siz mesela şimdi ben diyorsunuz ki şimdi sordunuz, ben şimdi yürekliysen yayınla. Yürekli değilse hiç benim konuşmam boştur. Görmesen basında. Şimdi ben 80'de İstanbul'daydım. Biz 2 saat bekliyorduk, dolmuşlar gelse o da dolmuşun tekeri batlaktı, gidemiyordu. Tamam şimdi de var sıkıntı, ben demiyorum ki şimdi yok. Şimdi en azından arabalar sağlam. En azından 10 dakika gitsen sağlıklı evine gidiyorsun. Eskide araba gelmiyordu, sokaklarda, yollarda kalıyorduk. O 80'deki gençler iyi dinlensin yani. Benim dediğimi kimseyi savunmuyorum. Siyasi hiçbir burada bir çıkar yoktur. Ben İstanbul'daydım. Duraklarda tenekeler kaynak yapıyor da insanın saçına dökülüyor. Şimdi öyle bir durum var mı? Havada maske aynı böyle şey vardı, duman vardı İstanbul'da. Var mı 80'in İstanbul'u? Çöpler kokuda geçen var mı? Bunlar bir gerçektir. Ha benim hiçbir şey bir çıkarım yoktur. Yani bunu konuşmadığımda. Yani ne gerekiyorsa yapsın. Şu anda iyi görüyorum. Trafik de iyi görüyorum. 80'de daha sıkıntı vardı. Sonra nüfus artıyor. Sonra diyorsun ki ha, tamam da şimdi kaliteli gidiyorsun. Yani kalite çıtası yüksektir. Normaldir yani. Metrolarımız var, metrobüs vardır. Her şeyde arabalar, dört dörtlük arabalar yoldadır. Daha ne istiyoruz biz?
Tabii şimdi sorum kesinlikle siyasi değil.
He.
Yani çünkü bu İstanbul trafiğini AK Partili de kullanıyor, CHP'li de kullanıyor, HDP'li de kullanıyor.
Ha. Her
Hepsi bizim vatandaşımız.
o hepimize.
Hangi partiden olursa olsun.
Fark etme burada bu trafik bak bitmez.
Yani trafik genel bir problem ve bunun siyaseti olmaz. O açıdan baktığımız zaman hiçbir İstanbul problemi yok.
Bitmez o sürekli sen bak şimdi trafik sorunu bitmez. Neden bitmez diyeceksin. Nüfus artışı var, ona göre yollar yapılacak. Ona göre sıkıntılar bitmez. Bugün en kralı gelsin ama tabii ki çözüm üretmek zorundayız. Yani büyükler çözüm üretmek zorundadır. Ama şu anda kalite yüksektir. Onu kalite düşüklüğünü göremiyorum. Ben mesela buradan eskide gitseydim 3-4 tane dolmuş değiştiriyordum.
3 saat gidiyordum. Şimdi belki 1,5 saat indirdi. Daha da iyi olabilir diye düşünüyorum. Çalışsalar daha iyi olur. Metrobüsler bu demir yolları artırsınlar. Onda sıkıntı yok. Yani şimdi ben AK Parti yapmadı diyemeyiz. Yani diyemeyiz yani ama bugün
Yok arkadaşlar, sorum kesinlikle siyasi değil. Yani bugün ben başta CHP var yapmıyor demiyorum.
o kim gelse çalışacak, o ayrı.
Yani çünkü trafik konusunun siyaseti olmaz.
Trafik şu anda bitmez, tükenmez.
Problem varsa o çözülmesi lazım.
Bu
Bunu
problem her dakika başı var, yok diye diyemeyiz ki. Yani ben şimdi şunu sorduğum şu anda daha durum iyidir diye düşünüyorum. İyi de görünüyor. Tabi bundan söyleyecek bir laf yok ki. İyi de görünüyor yani.
şöyle parantez açalım.
Evet.
Aslında dünkü programda söylemiştim, yine söyleyeyim. Bakın İstanbul'da bir trafik gerçeği var. Evet. Lütfen bu trafik konusunu siyasallaştırmayalım. Bu metrobüse, metroya, ne bileyim otobüse, minibüse AK Partili de biniyor, CHP'li de biniyor, MHP'li de biniyor, İYİ Partili de biniyor. Herkes biniyor ama bir problem var ise lütfen beyefendi, bir problem var ise lütfen herkes taşın altına elini soksun. Söylemim çok açık ve net. Eğer bu siyasi partiler bir araya gelip hepsinden bir temsilci bugün metrobüse binerse, bugün otobüse binerse, bugün ne bileyim o meydanlara, caddelere çıkarsa ne demek istediğim çok daha iyi anlayacak. Çünkü havadan bakmakla bu iş anlaşılmıyor. Maalesef bu İstanbul trafiği bizim kangrenimiz haline geldi. Bunu çözmek için lütfen bütün siyasi partiler bir araya gelsin ve çözüm neyse o yapılsın. Bütün mesajımız bu çünkü gündemimizde kimseyi yargılamak yok.
Yargılama değil de sizin bak, siz yaşım olarak ben şu anda iyi görüyorum.
Evet.
Ben şu anda iyi görüyorum. Tabii iyi görüyorum diye öyle daha artılması gerekiyordu. Şimdi eski trafikle şimdi ölçtüğü zaman şimdi teknoloji daha hızlandırıyor. Tabii ki var, yok diyemeyiz ki. Yani ne kadar esen bu 20 milyon dönmesi aynı yerde değil. Ben Moskova'daydım. Şimdi ben gittim Moskova. Moskova'da gördüm. Moskova daha çok kişi işine geç kalıyordu. Daha çok sıkıntılar vardı. Yani süper güç diyorlar ya, süper Moskova'da ben yurt dışında yaşamış bir insanım, gördüm. Ben orada da 2 saat trafikte kaldım. Hem de Moskova'nın merkezinde. Yani öyle bir sıkı, dünyada öyle bir her şey beni bir dakikada al götür bir şey yoktur yani, ne yapsan. Yani hangi şey, ama çözüm üretmek doğru olanıdır. Ne ki iyiye götürmek lazım. Evet. Yani onu düşünüyorum. Ama şimdi şöyle bir durum, kangren dediğin zaman sanki eskide öyle Gülistan'mış, bugün kangren, öyle bir şey yok.
Yok şimdi eskisiyle yenisi biz onu tartışmıyoruz zaten.
Yani ben öyle inanmıyorum. Ha, ben ona inanmıyorum ha.
Biz hiçbir partide burada suçlamıyoruz.
Evet.
İstanbul yönetiminde kim olursa olsun, Karayollarının başında kim olursa olsun hiç önemli değil.
O soru evet.
Şu anda İstanbul'da bir problem varsa onu konuşacağız elbette.
Var. Tabii konuşmamız lazım.
Yani bunu siyasi bir zeminde tartışmıyoruz.
O konuşmamız lazım. Tabii o doğrudur.
Çünkü bu problem hepimizin problemi.
O doğrudur, biter, biter. O problem de biter de bitmez diye bir şey yoktur. Ne kadar hizmet yaparsan o kadar halkın gözünde sen karşılık görürsün. Ne kadar hizmet yapmasan o kadar halkın gözünde karşılık göremezsin. Bu bir gerçektir. Ama şu anda durum normal. Yani öyle anlattığı bir kötü bir durum yoktur. Yani kim diyebilir mi beni şu anda burada al 5 dakikada falan yere götür. Öyle bir dünya yok ki.
Öyle bir dünya hiçbir yerde yok. Bana getirirsin. Ben de gitmişim yurt dışına. Avrupa standartlarının üstüne çıkmamız lazım. Mesela diyelim 20 ise 18'e düşürebilir miyiz düşünmemiz lazım yolu. Odur, başka bir şey diyemeyiz. Yani mutlaka yapılması gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz. Eyvallah.
Hadi size de.
İnsanların her evden 3 aracın çıkıp her araçta bir insanın seyahat etmesi trafiği felç ediyor tabii ki. Ben Gebze'den geliyorum. Ben devamlı toplu taşımayı kullanıyorum. 2 tane aracım var. Aracımı kullanmıyorum. Marmaray Halkalı'ya kadar gidiyor. 1 saat 20 dakikada Halkalı'ya gidiyorsunuz. Oradan deniz ulaşımına biniyorsun, metroya biniyorsun, tramvaya biniyorsun. Bakıyorum insanlar bir evden 3 tane araç çıkıyor. Bu 3 araç çıktığı zaman şu anda İstanbul'da 5 milyona yakın bir araç rakam var galiba, öyle biliyorum. İstanbul gündüz 20 milyonu geçiyor. Ve geceleri İstanbul 15-16 milyon. Burada yol ne desin, köprü ne desin, deniz trafiği ne desin. Yani şimdi bunu bir yönetime, bir iktidara, bir siyasi partilerin tabii ki burada görevleri var. Burada mutlaka bu görevlerini yerine getirmesi lazım. Onlar da burada bir şey üretiyorlar, projeler. Yalnız bu projeler de biliyorsunuz bir maddiyattır, bir finanstır. Türkiye Cumhuriyeti'nin gelir kaynağı sadece vergidir. Vergiden başka bir gelir kaynağımız vatandaşın ödediği küçük esnafın işte reklam parası, şudur budur vesaire. Biz bu kaynakla daha yeraltı kaynaklarımızı 2023'ten sonra inşallah işleyeceğiz, kullanacağız. İnanıyorum güçlü bir Türkiye olacağız. Dünyada bunu hazmedemiyor. Yahudi lobisi hazmedemediği için Türkiye'nin üzerinde oynanan bir sürü oyunlar var ama bunları da Allah'ın izniyle aşacağız. Bu sizin değerli basın mensuplarının yardımıyla, mücadelesiyle. Ben buradan tüm basın mensuplarına sesleniyorum. Lütfen herkes elini taşın altına koysun. Bizim bu vatandan başka vatanımız yok gidecek. Bizi kimse kabul etmez. Kimse bu vatanı aleyhine çalışmasın. Tüm basın mensuplarına ben konuşuyorum. Burada basın mensubu ayırt etmiyorum. Ben de bu vatanımı seviyorum. Bu sancağın altında yaşıyorum. Hepimiz bu sancağın altında yaşıyoruz. Gidecek başka vatanımız, toprağımız yok. Yani şunu söylüyorum. Hepimiz birlik, beraberlik, kenetlenip bütün sorunları beraber çözeceğiz. Ama İstanbul'un trafik ulaşım sorununu lütfen tüm siyasi partiler hiç bir ayrıcalık gözetmeksizin bu konuyu çözsünler.
Bu hepimizin, ben İsgebze'den buraya geliyorum, işim gereği. Gel Süleyman Köksal.
İsminizi bağışlar mısınız? Efendim bakın Süleyman Köksal Beyefendi biz röportaj yaparken yanımıza geldi. O da konuyu beğendim dedi, konuşmak istiyorum dedi. Tabii ki söz milletin olarak mikrofonu uzattık. Yine söyleyelim bakın beyefendi ne güzel söyledi. Bir evde 3 tane araba var. Eyvallah daha çok olsun ama herkes trafiğe çıktığında bu trafik nasıl olur? Çok zor.
Son sözümü özür dilerim.
Yani hemen şöyle yapalım o zaman. Yani herkes duyarlı olursa ve ilgililer de, yetkililer de, siyasiler de adına ne derseniz deyin. Onlar da bu masanın başına toplanabilirlerse, bir araya gelebilirlerse, birlik olabilirlerse bu trafik sorunu mutlaka çözülür. Evet buyurun.
Ben maskeyle ilgili özür dilerim, bu koronavirüsle ilgili. Lütfen şunu söylüyorum. Yani herkes özgür iradesini kullanabilir. Aşı yaptırır veya yaptırmaz. Buna bir yaptırım uygulayamazsın. Bunda bir demokrasi vardır, özgürlük var insanlarda. Yalnız ben şunu gözetliyorum günlük. Kimse maske takmıyor, toplu taşımada takmıyor, kalabalık ortamda takmıyor ve de vatandaş oraya buraya elini sürüyor, burnunu kaşıyor, gözünü kaşıyor. Kardeşim zaten burundan bulaşıyor, ağızdan bir şey bulaşmıyor. Ha, bunu lütfen kalabalık ortamda, hareketli ortamda lütfen maskemizi takalım, kurallara uyarım. Ha diyeceksiniz toplu taşımada kural yok. Şu an minibüsçüler hapur tupu böyle üst üste alıyor yani yolcular. Ama bu hiç etik değil. Buna bir yerel yönetimlerin, öncelikle Sayın Vali Yerlikaya'nın, Emniyet Müdürü'nün, Belediye Başkanı'nın bunlara bir çözüm bulmaları lazım. Bir de bu ilk ne diyorlar, özür dilerim, ilk konseyi mi diyorlar, ulaşım. Ha evet, onların bir araya gelip ya gerçekten bak toplu taşıma, harem minibüsleri, öbür araba araçlar falan böyle. Ha onlar da diyor ki Marmara'ya gidin, bakın Marmara'yı da aynı. Hayır, Marmara'ya o kadar değil. Evet. Yine mesafe mevcut yani. Evet. Adam alıyor, itiraz diyorum. Diyor insan diyor biniyor, ne yapıyor? Sen kapatacaksın kardeşim kapını, binmeyecek vatandaş, bekleyecek.